Evet. Şimdi bu tabi biraz Azeri lehçesinde olduğu için e, anlaşılmasında problemler olabilir. Ben ondan bir küçük bölüm okuyayım. Bir de benim hayatta en çok sevdiğim şiirlerden birisi var. Ondan da dört dize okuyayım.
Hepsini oku ya. Terse.
Getme terse balası. Getme terse balası. İzin ver, toy gecesi mən de sana daya gelim. Getme terse balası, izin ver, toy gecesi mən de sana daya gelim. El qatanda məşatə, mən de temaşaya gelim. İkiz olaydık seninle nene karnında, hiç istemezdim doğulup da bu dünyaya gelim. Seninle cehennemde bir yastığa baş koysam, hiç istemezdim ayılıp da cennet-i mevaya gelim. Sen cenneti görende geceler rüyanda, sen cenneti görende geceler rüyanda, ben de bir kuş olam ki o rüyaya gelim. Yok, anlamadın, anlamadın. Haşa ki sen Allah'tan korkmayıp olasan tersa. Sen Allah'tan korkmayıp olasan tersa, ben öz dinim bırakıp dini Mesiha'ya gelim. Domuz otarım yıllarca Şeyh Senan kimi, mescidim bırakım seninle kelisaya gelim. Sen marallar gibi çık sahrada salın ki noli, ben de bir ava çıkmışlar gibi o sahraya gelim. Şerdir Şehriyar'ın şiiri, elinde şemşir. Kim deyir böyle bir şiir ile ben davaya gelim. Arkadaşlar çok